Ananı avradına.
Oy sarı mumya lan. Sarı mumya. Dur dur, sarı mumyası var.
Lan 3 numara atlamayı biliyor musun sen?
Oo oğlum,
Bir tane bir şey bile yok.
Kanka.
uçak sahibi bizim takımda.
Boş.
Ekran fotoğrafı al da Instagram'da paylaş.
Oğlum.
Gel gel, burada adamlarda mumya var. Gel giy bunları, gel sevin.
PUBG Mobile'de Instagram'dan yorum yaptım beni e-sporcu yaptım diye daha yapmadım.
Oğlum
Instagram'a.
Para.
sen anca e-sporcu olursun kardeşim. Buzdolabı satarsın. 3 numara yorganın altından mı oynuyorsun annengilden gizli oyunu? Önünde emoji yapayım da öyle video çek, tamam mı?
Gariban sensin. Sensin gariban ben.
Takip et.
Yap abi.
Bota bak, küçücük beyniyle bizi kandırmaya çalışıyor.
Oha oğlum. 300 destansıymış adam.
Royal Pass silemezsiniz değil mi?
Oo, enfeksiyon diyor lan, ben enfeksiyonu yiyeceğim.
Daha adını söyleyeyim.
Abi sen niye benimle dalga geçiyorsun ki pelteğim diye, onu anlamadım. Güzel
Ya biz paramızla hava atıyoruz diye küfür yemek zorunda mıyız?
Gençler öncelikle bize selamünaleyküm. Hep yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Hepiniz güzelsiniz, hoşsunuzdur. Gençler bir haftadır video gelmiyor. Evet bana sövüyorsunuz ama kardeşim bak ben de haklıyım yani. Bak her gün video atmaya başladım. Baba bakıyorum video 40.000 izlenmiş. Kardeşim biz 40 binlik adam mıyız?
Hayret ya.
Benim izleyicilerim en az videoya 2000-3000 tane yorum atması lazım ya. Bizim her videomuzda 5000 tane yorum vardı agalar. Bize ne oldu? Biz 500 yorumlara düştük, 1000 yorumlara düştük.
Bilemiyorum.
Hadi bir gözümüzü açalım şu videoya, şurada bir beğeni atın baba. Kişi başı 5 tane yorum atın ya. Örnek veriyorum, ben Mehmet'im. Anox izliyorum kardeşim. Video o Anox baba video atmış. Hemen videoya girdim. Direkt baba videoyu izlemeden beğeni. Oraya Anox dayı, Anox baba. 5 tane yorum yaptım. Videoyu öyle izlemeye devam ederim kardeşim.
Tamam kardeşim.
Yani siz de öyle yaparsanız 10 numara olur. Gençler bugün 10 numara bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Emir kardeşimle burayı rütbeli eğlenceli yaptık değil mi? Otomatik eşleşmeden zenginleri bulmaya çalışacağız. Zenginleri trolleyeceğiz. Daha önce de böyle videolarımız vardı. Çok güzel izlenmişti. Güzel yorumlar da aldık abi, devamı gelsin falan. Biz de sizi kırmadık. Çok güzel bir video çıkartacağız inşallah. Hesabı zaten ben boşalttım gençler. Her şeyini tövbe estağfurullah. Boşalttım falan. Her şeyi çıkarttım gençler. Destansı şeyler falan. Tam şu an bot gibiyim. Bot gibi bakalım. Emir'le böyle zengin birini görünce yalakalık yapacağız. Oo abi hesabın çok güzelmiş falan filan. Fakir ayağına oynayacağız inşallah. Emir hoş geldin canım.
Hoş bulduk, selamünaleyküm.
Aslanlar.
Kardeşim bir kombin yaptım, ne biçim ya? Türk kombini yaptım.
İyi.
En az 20 leşim var ya, bana güven.
Net. Kanka şimdi tek tek yine eski model. Bakalım. Hatta şöyle yapalım.
Kanka bayrak mı gezeceğiz yoksa şey mi yapacağız? Maç başlatıp düzgün birine denk gelmeye mi çalışacağız? Nasıl yapacağız?
Kanka rütbeli de otomatik eşleşmeyi açık zaten şu an. Zenginleri bekleyeceğiz.
Oo yine ceza yedirteceğim bana kanka, ben anladım.
Yo yo kanka ceza yok. Hadi bismillah.
Oğlum otomatik eşleşmeyi açmamışsın ki.
Nasıl açmamışım? Oğlum kapalı mı? Çık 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 çık.
Açmamışsın.
Ya git dedim ha.
Pardon gençler, özür dilerim. Otomatik eşleşme yok. Ha, otomatik eşleşme var, tamam. Ha 4.
Oğlum bu Ali de benim gibi Türk kombini giymiş.
Lan!
Kafayı yemiş ya.
Kardeşim bu çocuk da çok kıyıcı abi, esas söyleyeyim. <laughs> Ali de kıyıcı, Ali de net 20 kill almaya girmiş oyuna. Çık çık kanka, bunlar da bizim gibi fakir.
<laughs>
<laughs> Kardeşim çocuk da Türk bayraklarını asmış her yere, net 20 kill var o maç.
30 Ağustos için herkese verdiler ya, herkes giyiyor artık ya.
İnşallah bu sefer güzel adamlar gelmiştir ya. Selamünaleyküm. Ananı avradını.
Oy sarı mumya lan. Sarı mumya. Dur dur, sarı mumyası var.
Kanka dur, sen onu yere atma. O seti yere atma Emir.
Aleykümselam.
Gidin buradan ya. Bot musunuz ya?
Emir o seti yere atma kardeşim.
Lan,
Türk bayrağını sakın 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 yere bırakma o seti.
lan kanka.
Ya gidin şuradan botlar.
Kanka bunu atmayacağım ama oğlum sarı mumya daha güzel lan.
Ben isteyeyim, ben isteyeyim, ben isteyeyim. Pink, ha, abla mı bu? Pink abla. Pink abla. Allah için ona gel abi.
Ya bot bot davranmayın ya.
Ananı bunda da var. Bu abi.
I won my last match.
Abi sen de bana at abi. Abi sen de bana at sarı
Abi lütfen
Oğlum
mumyanı abi.
sarı mum ya, sarı mum ya lütfen.
quit mi çeksek ne yapsak?
Abi Allah için çekmeyin lütfen sarı mum ya.
Yok yok ya, dalga geçeriz. Bırak kalsınlar.
Dalga mı?
Böyle bir baktım karıya, senin ananı.
Abla, onun bir sarı mum yapmadınız ya, Allah sizi
Dalga geçeriz, ne oldu?
Ayıp ettin.
bildiği gibi yapsın ya.
Şimdi ayıp ettiniz işte. Oy arabaya bak lan, arabaya bak, pembe arabaya bak.
Ya, arkaya jet ski koymuş. Arkaya jet ski koymuş.
Jet ski yoksa
Atski var diyen yurdum insanı.
Kardeşim şaka gibi ya. Bir sarı mum yapmadılar ya, yemin ederim şaka gibi oyun ya.
Lan 3 numara atlamayı biliyor musun sen?
Ananas.
Emir buraya atlayalım mı kanka?
ben tamam.
Emir.
Ya daha büyük çocuk nereden bilecek?
Tamam kanka.
Hesabına baksana. Bir tane bir şey bile yok.
Oo oğlum uçak sahibi bizim
Kanka
Boş.
takımda.
ananı satayım 24 bin diyor lan.
Ekran fotoğrafı al da Instagram'da paylaşırsın.
Oğlum 24 bin diyor.
Aldım abi zaten aldım.
Abi ben paylaşacağım bu arada abi.
<laughs>
Abi ben paylaşacağım da seni etiketleyeyim mi?
Etiketleme abim. Tanırlar zaten.
Abi ünlü müsün sen?
Tamam abi.
Nereden tanıyacaklar?
Recep kanka ben işaretlediğim yere atlayacağım.
Ben ünlü değilim abim.
Zerki atlayacağım. Recep ben Zerki atlayacağım.
Kanka ya.
Yok kardeşim Kameski'ye git ya.
Ha, bot olduğu nasıl belli ya?
Kanka dur,
Saçmalama
Zaki diyor ya.
ölürsek gideriz, ölürsek.
şuraya atla ya.
Abi
Yok o Miramar'a geç. Miramar'a geç sen şuradan yüzerek.
abi rank kasıyoruz da biz hani ölmemek için oraya atlıyoruz zaten.
Hadi yüzerek Miramar'a.
Allah'ım yarabbim.
Onanı satayım. Arabayla atlıyor oğlum. Arabası var lan.
Bakayım. Oğlum iki star arabayla atlıyor ya.
Gel sen de bindireyim mi arabama?
Hani öyle olmuyor ki abi.
Abi beni de alsana arabaya abi.
Emir yaklaşsana bir. Bin tuşu çıkıyor mu?
Neyse. Neyse bir daha denk gelirsek binersin abisinin gülü.
Abi suyun içinde binebiliyoruz mu ona?
Tamam sen burada iki leş al, seni bu arabaya bindireceğim hadi.
Yemin et ben alırım abi.
Yemin et.
Ben alırım. Vallahi alırım. Tamam. İzleyin şimdi.
İki leş.
Emir botlar bana salsana kanka.
Ya ikiyi bırak.
İki leş bile alamazsın da.
Bir dakika yaşayamaz onlar ya.
Emir botları bana salsana Emir.
Bir dakika, bot diyor.
Kanka bu arada asla salmam. Arabaya binmem lazım.
Etkinlikte.
Hadi iki leş kim alırsa ona arabaya bindireceğim.
Yazık ya.
Emir kanka Allah için ikileş. Al.
Bak.
<laughs> Evet 4 numara elendi bu arada.
Silah bulamadım ya. Çok kötü zıplamışsınız kanka ya.
Ya yazık ya. Emir'in peşinden gideyim de.
Yazık.
Adamların canını azaltayım.
Kanka bir tane aldım.
Emir bu arada o adamın canını ben azaltmıştım.
Kanka.
O sayılmaz.
Abi teşekkür ederim abi.
Abi bak biz çok iyi oynuyoruz. Emir kardeşim benim, kuzenim, biz çok iyi oynuyoruz. Hep ikimiz giriyoruz bütün oyunlara.
Aynen kardeşim belli.
Maçta oynar mıyız beraber abi?
Abim daha dur, sen daha ikileş alıp arabaya binemedin ki.
Abi bir şey diyeceğim. Abi senin hesabın gösteriş mi? Bu ne destansı gösteriş mi abi senin hesabın?
Gel gel, burada adamlarda mumya var. Gel, gel giy bunları gel. Sevin. İki tur at.
Gel gel.
Emir bir tane yanına al. Bana getir Emir. Bir tane de bana getir Emir.
Kanka çantama koyacağım, dur çantama koyacağım.
Bir tane.
Çantana koy. Gel gel. 3 tane var. Fazla fazla koy.
Gel.
Eve de götürürüz.
3 tane var. Vallahi var ya, diğer oyuna bile sakla.
Adam var yanımda, adam var kanka, Recep ölüyor.
Kanka ben öldüm kanka ya.
Bizi ilgilendirmiyor. Hadi. Recep şu an öbür tarafta.
Hadi al, hadi bir tane daha. Ah be.
Cidden alamadı ya. Aga be.
Yazık ya.
Neyse bir daha denk gelirsek o zaman.
Abi.
Abi ben bir daha atlayacağım buraya abi.
Yazık ya. Çocuklara bir kere ver, ne olacak?
Kanka atlama kanka. Kademen düşer kanka bak. Zaten zar zor rank kasıyoruz. Oğlum bu.
Kanka sen nereye atladın?
Kanka bu abiler bize verir zaten. Setleri bilerek şey yapıyorlar. Bize verirler bu abiler.
Aa kanka sen konteynerlere mi atladın lan?
He bu.
Aa, ananı avradını yanlışlıkla molotofu kendimize
Aç aç, gelme gelme, molotof atıyor. Aşağıya.
Oğlum aynı bizim eve benziyor lan.
attı.
Oğlum bu konteyner aynı bizim eve benziyor lan.
Sen mi attın?
Yanlışlıkla.
Oğlum bu kendini yakıyor lan.
Yanlışlıkla attım ya.
Ya 3 ile 4 numara yüzünden ya.
Ya ben ne yaptım ya?
Mumya mumya dediler.
Param var da, param var da kolun yok. Param var da kolun yok.
Sende ikisi de yok, ne yapacağız?
Şaşırıyor da.
Abi yanlış anlamazsan kör gözünü abi.
Abisinin günü, sende ikisi de yok, ne yapacağız?
Abi vallahi bende kolu var, para yok sadece.
Abi ben en azından bir kişi vurdum.
Siz nereye indiniz abim?
Adamların en çok olduğu yere atladık.
Baba.
Abi arkada görmüyorum nereye indiğimizi. Gözünde mi yok?
Hayır şimdi baktım da ben sizden beklediğim performans Zarki filandı. Kameski oralar atlarsınız diye düşünmüştüm.
Biz iyi oynuyoruz abi ya. Sıkıntı yok.
Ha.
Bize güven.
Aynen kardeşim, daha yukarıda ikileş alamadınız toplam.
Ben
Abi.
Lan toplam ikileş alsaydınız gene bindirirdim ha.
Asus'tasıyım ha. Asus'tasıyım ben. Asus'tası. Asus'tasıyım ben.
Oha.
Zaki atlaya atlaya mı oldun?
Sana ne la?
Evet KDM de 1.54, ona göre konuşun ha.
Botları vura vura.
<laughs>
Oyuncu lan bu.
Tezgah lan bu.
E-sporcu.
Tabii.
Dün mü indirdin oyunu sen?
Emir abi kanka bu e-spor şey yapacağız mı kanka?
Yok 3 gün oldu.
Başvuru yapacağız mı e-spora?
Yok eşeğin
PUBG Mobile'de Instagram'dan yorum yaptım beni e-sporcu yaptım diye daha yapmadım.
Oğlum.
Instagram'a.
Oğlum scrimlere bot mu spamlanıyor lan? Siz nasıl giriyorsunuz?
Bot olarak girecekler.
Ne kadar komik ya.
Biz e-sporcu olacağız abi.
İşte bot spamlanıyor.
Ya abi sen de sabahtan beri konuşuyorum, ağzımı açıyorum bak yanında kızlar diye de yani Allah için.
Kardeşim sen anca e-spotçu olursun kardeşim.
Param var kolun yok yani. Aynen e-sporcu olurum aynen.
Anladın mı? E-spotçu olur, buzdolabı satarsın.
<laughs> Güzel.
Ya en azından parası var konuşuyor. Sen Dodo yok.
Güzel, güzel şaka.
Sen niye konuşuyorsun?
Abla, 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 abla.
Neye güveniyor? Söyle.
Kardeşim 3 numara mikrofonu ağzından çıkartsana kardeşim.
Söyle.
Kulağında çınlanıyor sesin.
Şey, abi biz buzdolabını satacağız da tanıdık sporcu var mı?
3 numara yorganın altından mı oynuyorsun annengilden gizli oyunu? Niye sesin böyle?
<laughs>
Abi sessiz ol da duymasınlar abi.
Kanka bu bir numara abi ne kadar komik ya.
Allah Allah.
Çok güzel şakalar yapmıyor mu?
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıç.
Abi sen adını niye yat yere yaptın? Hep bir yerde mi yatıyorsun?
Yat kardeşim, yatırıyorum genelde. Yatmak ister misin? Gel buraya.
Abi bak kızın yanında saygımızı bozmuyoruz. Abi diyoruz hala sana da yani abartıyorum bazı konularda.
Ben kötü bir şey demedim ki reis.
Yani param var, kolun yok, kolun yok, gözün yok, hiçbir şey görmüyorsun.
Tamam kardeşim, bende biri var yani. Sende hiçbir şey yok. Ne yapacağız?
Tam maç son.
Bak biraz önce size dedim ki iki tane leş alın dedim.
Ne dedin?
Toplamı bile sayacaktım. Bir leşle yukarıdan geldiniz, arabaya bindirecektim. E ben ne diyeyim size?
Ya bindirelim Fatih, yazık ya.
O kadar iyi oyuncu musun sen?
Fatih bindirelim, yazık.
Oğlum Recep abla bana ne arabası verdi?
Bir kere binsinler ya.
Recep abla bana ne arabası verdi? Recep
Gel.
Bakayım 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 arabaya.
arabaya bak, arabaya bak.
Gel Emir gel. Gelin gelin.
Kanka şurada da araba var, şurada da araba var, onu da yapsınlar.
Arabaya bak.
Mark.
Bakayım arabaya, gel, gel bir bakayım.
Şey yapın.
Oğlum ablanın verdiği arabaya bak.
Bakayım bir getir.
Şş, oyundan fotoğraf çekin de durumunuzda paylaşın.
Onun arvadını. Lan elektrikli araba bu. Tesla lan.
Eli, kanka ben almayacağım.
Elektrikli. <laughs>
Almayacağım kanka.
Gel bir gel. Lan bir gel kanka, gel bir beni de bindir ya.
Elektrikli.
Kanka az gezeyim lan, ne olur lan.
Oğlum lan önemli anlarda paylaşın bak
Hem bir kere
4 numara seni 1 numara bindirsin.
çabuk.
4 numara git. Git yanımıza.
Oğlum arabaya bir bak, ses çıkmıyor kanka. Bu adamlar duyar mı ki bunun sesini? Duymaz bence. Kanka loot yapalım da.
Gel hadi araba bul da gel bindireyim gel. Bir leş aldın gene gel.
Abi ben almadım daha.
Kanka ben arabada oturacağım.
Onu bırakalım orada.
Çok güzel araba.
Yürüyerek gelsin o ya. Bırak. Aracımıza geldi biz oraya.
Gel şu arabayı alalım.
Abi bir şey diyeceğim.
Gel buraya 4
Abi bana o arabayı yapar mısın?
Sen gel.
Abi bana o arabayı yapar mısın?
Watch out!
Şu arabayı yapayım gidelim de.
Abi bir şey diyeceğim.
Teşekkür ederim abi.
Bu kadar nasıl zengin oldun abi? Bana bir zenginlik şeyi verir misin diyor. Belki ben de zengin olurum.
Kardeşim çok laf yalansız, çok para haramsız olmaz.
Ha haram mı kazanıyorsun sen abi?
Aynen.
Ananı avradını Recep.
Ha.
Arabaya bak Recep geliyor.
Getir kanka, o abi zengin zaten, onu da
İn lan arabadan abi.
İn lan mı? Oğlum adam beni arabamdan su kovdu lan.
İnin diyor. Ya bir de kovuyor ya. Kovuyor ya.
Kafayı yersin ya.
Lastiklerini patlatın inince. Bırak kullanamasınlar.
Emir getir kanka gel.
Adam var, adam var, adam var, adam var.
Aynen öyle. Yeter.
Emir getir de adamları vurak kanka, bak leşim yok, kadem düşecek bu maç.
Kanka ikinci leşimi alacağım. Dur ikinci leşimi alacağım.
Abi bizde arkadaş olur musunuz?
<laughs>
Kanka leşimi çaldı ya.
Sen bir şey olmaz kanka.
Ya botu vuruyor.
Kim çaldı abi?
Biri diyor ki adam adam diyor koşuyor. Bak nasıl oyuncu görüyorsun değil mi?
Da yok bu oyuncu değil ki ya. 1.5 KD'yi böyle yapmış işte.
Ya bot diye koşuyor ya. Bot adam diyor.
Abi bir şey diyeceğim sana abi.
Daha ayırt edemiyor.
Abi biz bu maç çok kill alırsak abi biz arkadaş ekler misiniz?
Efendim abisinin gülü.
Bana set atar mısın bir dahaki maç? Mumya'yı atar mısın?
Abim sana şöyle bir güzellik yapayım tamam mı? 63 kişi var. 4 çık 59. 9 kişi vur tamam mı?
Abi toplam 9 kişi mi olacağız? İkimiz toplam 9 kişi mi olacak?
Onu satayım Emir araba.
Lan ikiniz toplam 10,
Lan.
Yok ortak girin.
12, 11 kişi vurun lan.
Danaya mı giriyorsunuz?
Oğlum bu arabayı nereden almış bu?
İkiniz toplam 11 kişi vurun.
Oğlum abi verdi abi, abi verdi.
Oğlum araba çok güzel lan. Oğlum abi de iyi para var ha. Abla iyi.
Kanka buna biraz benzin dolduralım. Buna biraz mazot dolduralım.
Şş, fotoğraf çekinin de önemli anlarda paylaşın.
Abla işini biliyorsun ha, zengin koca falan, vallahi iyisin ha abla.
Recep kanka ben annemin telefonundan fotoğrafını çektim arabanın, Instagram'da paylaşacağım bunu ha.
Abartma.
Ha beni de etiketlesene ya.
Instagram'da paylaş.
Aynen öyle. Önüne geç. <laughs> Önüne geç. Emoji yapayım istiyorsan önünde hareket yap öyle paylaş.
Emir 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 dur kanka, Emir Emir dur be Emir. Abi Allah için yapsana emoji. Allah için gel abi gel. Oğlum bu abinin hesabı çok
Gel.
Ya bırak
iyi lan.
Gel
sevindir gariban ya. Yap Fatih.
önünde emoji yapayım da öyle video çek tamam mı?
Gariban sevinsin. Sevinsin garibanlar.
Takip et.
Yap abi. Abi var ya sen harbi adamsın ya. Çok, vallahi. Emir gel. Emir resmi çek. Abi bu olmadı.
Takip et.
Abi daha yap abi. Ya edemedim. Tuş gözükmüyor.
Kanka ben arabada oturayım öyle çekineceğim.
Çek kanka çek, çek. Bir dakika çek. Abi çıksana yanımdan, ben bir çek.
Ananı satayım, ananı satayım. Oğlum sen nasıl yapıyorsun o hareketleri?
Oy. Takip ediyorum abi.
Ya.
Tamam çektim kanka. Abi teşekkür ederim. İyi ki varsın. Emir seni de çekeyim mi Emir?
Rica ederim abim. Oyun çıkışı bedava tavuk at.
Emir seni de çekeyim mi?
Fatih gel ya.
Emir sen de çekinecek misin?
Kanka ben seninle beraber ikimizin de ikim ben de beni çekme çekme boş ver
Şunlarla bot bot takılma ya.
Dur kanka dur, ben yapayım bekle, ben bir de ben tek çekineyim bir dakika abi.
ben istemiyorum kanka.
Dur abi dur bekle, bir de ben yapayım. Bir dakika.
<laughs> Yaptı emoji bir daha yapsana. Bayağı ki. Kim susacak? Arabayı mı susturdun şu an?
Ananı sat-
Çektim.
Oha nasıl yaptın lan?
Abi sen de çok konuşmaya başladın ha.
Mikrofonu kapattı. <laughs> Oğlum bunları var ya parçalayacağım, dur. Bunlar beni biraz daha fakir görsün, ben bunları parçalayacağım.
Senin cihazın ne abi? Senin cihazın ne?
Tamam abi. Kaçak Note 8.
Abi o kadar bizi kandırma abi, o kadar param var, sen kaçak kullanmazsın. Seninki iPad'tir.
15 Pro kardeşim. Ben senin cihaz söylemiştim yanlışlıkla pardon.
Benimki şey abi, okulun bana verdiği bir tablet vardı ders çalışmak için, ona oyun indirdim ben onu.
Kaçak ritmi olmasın kardeşim. Ama şeyinki Emir'inki galiba kaçak ritmi gibi biraz.
Yok abi Poco X3, Poco X3 benimki.
Şunun kaçak kaçak.
Poco X3 30 FPS.
Oğlum ne bileyim hani küçük buradaki veletler kaçak ritmiyi alıyor ya annesinin.
Emir adam vuramadım daha kanka, sıfır leşim, kadem düşecek.
Yorganın altında oyun oynuyor ya.
Onların sesi Suriye'den geliyor.
Kardeşim bu arada yok. Hadi 11 leşi nasıl alacaksınız? Hadi toplam.
Bot arıyorum abi, bot arıyorum. Bot bulayım da vuracağız.
Emir şu kulübenin içinde adam var Emir.
Bot.
Emir kulübenin içinde adam var, git.
Marked a location.
Gördüm kanka, baktan gördüm bak şu
Watch out!
Ancak konuşuyorsunuz.
en tepedeki. En tepedeki kulübenin içinde adam var.
Gel biz vuralım onu gel.
Oğlum orayı nasıl gördün?
Kanka gördüm.
Gel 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 biz vuralım.
En tepede kanka.
Hoş biz vuracağız.
Kulübeye geldiler ya.
Tamam siz onu vurun, biz geliyoruz.
Allah'ım.
<laughs>
Oğlum dolandırıldık lan. Bota bak küçücük beyniyle bizi kandırmaya çalışıyor.
Ben oyun sonu göreceğim.
Aynen öyle.
Emir çağırmamız lazım kanka ya.
Bak var ya toplam ikisinde 5 leş çıkmaz bunların ha.
Biliyorsun. Ya 5'i bırak, bunların ikisinde 3 çıkmaz 3.
Adam göremedik, adam görsek
Bak 5.
Öyle bir kapasiteye.
Oğlum 5 çıkarsa size bedava tavuk atacağım tamam mı?
Tavuk ne abi ya?
Adam var, adam var Recep. Tek kaldı kanka, bunu oynayalım direkt.
Kanka canı bir. Canı bir kanka, canı bir onun. Ona...
Şansa bala vurmaya çalışıyorlar ya.
Aynen.
Emir bas kanka ona.
Aynen.
Bas kanka, bas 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 bas.
Solda.
Dışarıda da var biri. Ben arıyorum.
Vurdum kanka. Başka yok mu? Tamam helal kanka.
Çok kalabalık.
Elinize sağlık. Güzel.
Kanka bizimkileri öldürecekler şimdi bak. Bizimkileri öldürecekler şimdi.
Kanka çatla benim bayıldım Emir.
Recep bayıldım Recep.
Neredesin?
Arkadaşını kaldırıyor. Burada arkadaşını kaldırıyor bak.
Watch out!
Burada arkadaşını kaldırıyor.
Marked a location.
Köşede.
Onu bitirin, onu bitirin, onu bitirin. Kaldırması var.
Aa vurdum kanka, vallahi vurdum.
Gel lan bot.
Abi beni kaldırır mısın abi? Teşekkür ederim abi.
Gel bot.
Şansa bala vurdun ya.
Kim?
Daha adamı vuramıyorsunuz.
Yani sen
Lan yemin ederim çok iyi oynadım. Ben hepsini vurdum. Burayı ben temizledim.
Aynen kardeşim aynen. Aynen en iyi sensin ya.
biz canını azaltalım mı?
Sen Jadet'sin ya.
Kanka birini daha vurdum, birini daha vurdum, birini daha vurdum.
Hadi vurdum vurdum da olsun. Ay bot vuruyor ya.
Abi o silahı ben alacaktım ya.
Aldın abim şu an.
Abi ne kadar kötüsün ya.
Emir kaç kilon var Emir?
İnşallah arabanın lastiği patlar abi.
Amin. Lan adam var burada.
Oraya sen biniyorsun. Alt katta da var.
Birini baydım, birini baydım.
Bunlar hep botları vuruyorlar kanka.
Ağlama abim. Ağlama abisinin gülü.
Aa.
Hadi vur, hadi hadi vur. Hadi.
Lan oğlum iPad dondu, iPad dondu. Ölmeyin, ölmeyin.
Oyna oyna.
Oha hepsi öldü Emir. Emir gel gel beni kurtar.
Ya çekti ya.
Kanka bunlar çok kötü oynuyor.
Ya saçmalama bot. Bak bota bak ölecek bak şimdi. Sen bunu bul sana.
Senin yüzümüzden öldük biz. Ayağımız takıldı.
Çok heyecanlı oynuyorsun oğlum. Seni mi çekeceğiz?
Hadi RP siz, hadi RP. Bunu vurun hadi.
Aha dur kanka bir dakika.
Hadi RP size hadi.
Abi gerçekten rap alacaksınız mı?
Kanka kaçtım ben.
Alacağız.
Oha adamlar geliyor. Emir adamlar geliyor.
Tamam sen git kanka, sen git.
Gidemem kanka, adamlar geldi. Oğlum ya kanka ya öldü sandım ya. Bir ton vurmuyor.
Botsun bu arada 4 numara sen.
Kanka kaçman lazım ya.
Ayak serçe parmağınla mı oynuyorsun?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Kanka saklan saklan Emir. Bu maç saklan buraya kanka. Saklan buraya aynen.
<laughs>
Emir bay bin kaç lütfen kanka lütfen. <laughs> Aa al araba kaç. Adamsın lan. Oğlum çok iyisin lan. Helal lan. Emir bin arabaya. Helal. Oğlum adamsın kanka lan.
Bir leşi var lan bunun da.
Emir hani vuruyordun? Hani vuruyordun 3 numara.
Beni kaldır. Beni kaldır kanka.
Kanka ben sadece seni kaldırmak istiyorum. Bunlar ölsünler ya.
Kanka okulun tableti çok donuyor ya.
Öyle var biliyor musun?
Şimdi öyle mi oldu Emir?
Şimdi oraya bak, seçenek çıkıyor. Sen yap yap yaparsın sen.
Aynen öyle bak. Çağıra bas. Hadi biz quick çekelim.
Seçeneğe tıkla.
Sen bizi çağır hadi.
Nasıl kaldırıyoruz?
Bizi çağırma.
Böyle mi?
Emir çabuk kaldır Emir.
Böyle mi kaldıracağız?
Aynen.
Yok.
Kanka adamlar geliyor, adamlar geliyor kanka.
Sarılıp kaldırıyorsun. Git sarıl ona.
I'm recalling a
Sarıl
Helal kanka helal.
teammate.
ona.
Abla bak susun bak, çocuk kaldırıyor hala konuşuyorsunuz ya.
Thanks.
Ya da nasıl kaldıracağını bilmiyor.
Zaten tabletim donuyor. <laughs> Ya yine mi gitti kanka ya?
Benim ekranım gitti kanka. Ben göremiyorum şu an. Neredeyim?
Oo kanka yine mi gitti dondu ya?
Ben neredeyim şu an?
Üf.
Sen şu an Miramar'dasın.
Kanka
Var ya oyun dile göre eşleşme yapıyor ama cihaza göre eşleşme yapmıyor işte.
Keşke kaliteye göre eşleşme yapsa ya.
adam geldi kanka.
Ay bu ne be, botlarla oynuyoruz.
Beni uçurdu lan. Öldük ki.
Kanka ya. Çatıda ya.
Diye de beni vurdu ya.
Finish de onu kanka. Finish de onu.
7 leş almış bota bak.
Kaldırıyor. Arkadaşını kaldırıyor burada.
Watch out.
Şansa bal aldı ya. O kim ki 7 leş aldı?
Aynen öyle. 7'nin 6'sı bot bu arada.
Kızdırırken. Ne?
Kanka arkadaşını kaldırıyor.
Watch out.
Tamam tamam kanka tamam.
Şurada bomban varsa bomba at oraya bir tane.
Ay heyecanlandırma. 3 numara çocuğu.
Dur oğlum heyecan yaptı.
Bir leş almış.
Baba bak bak ölecek bak ölecek.
Heyecan yapıyor.
İyi bak.
Kendini attı molotofu o derece yani.
Hadi lan sen bu adamı al seni lobiye alacağım hadi.
Bak kendi molisine yanıyor.
Bak kendine yak.
Allah kafa yersin ya.
Ya kanka çok donuyor ya.
Bot.
Of ya.
Kim çalmak dedim ya.
Şey 3 ile 4 numara beni duyuyorsunuz mu?
Evet evet abi duyuyoruz abi.
Kardeşim bir daha eşleşmeden bile denk gelmeyin tamam mı?
Kanka bir çeksene.
Hadi.
Abi 9 yaşımız oldu.
Bir dakika lobiye gelsene be abi. Allah'ını seversen lobiye gel.
Ya kes. Lan kes, neyine çekeceğim oğlum?
9-5 oldu. 9-5 oldu.
Abi lobiye gelin. Abi lobiye gelsene de bir.
RP mi?
Lobiye gel. Lobiye gel abi.
RP mi dileneceksin? RP mi dileneceksin?
Çek, sözünde dur abi.
Bilensin gel ya gel gel az eğleniriz. Gelin hadi.
Allah'ım ya Rabbim.
7 kilim var ya, şuna bak.
Kanka ben gidiyorum bunun lobisine.
Emir acil bul kanka. Git git acil git kanka, acil. Çabuk çabuk çabuk.
Ben gidiyorum ben gidiyorum. İsteğimi kabul etmiş benim.
Çabuk çabuk kanka. Bunlara bir saplayalım ya. Hak ettiler, başımı ağrıttılar ya ama işte. O çocuk kaç yaşında çok merak ediyorum. Hesabı 100 destansı bile yoktur. Oha oğlum. 300 destansıymış adam.
Oğlum bu 500
Ya biraz dalgamıza
Oğlum
destansı değil mi lan?
bakalım dedim.
500 mü? 500 oğlum 500 olmuş lan.
300 oğlum o, 300 300 300 300 ol, 500 değil.
300 500 az kaldı kardeşim de. Bu arada sizi kim çekti lobiye?
Abi Anox'u
Ya ben aldım eğleniriz diye ya.
Hayır.
ben aldım. Pink abla aldı beni. Pink abla teşekkür ederim eklediğin için abla.
Pink abla teşekkürler.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun sen? Piç abla filan diyor. Bu ne biçim konuşuyor oğlum?
Ya Fatih boş ver.
Pink abla dedik abi, bir şey demedik ki.
Emir öyle demedi. Bu arada yani Royal Pass dilenmezsiniz değil mi?
Benim var, benim abim açtı bana.
Aferin. Hadi lan size söz vermiştim.
Sen rapasın da var.
Alın şu bedava tavukları.
Abi abi bir
Tamam mı? Hadi. Uzayın abim. Allah
Sevinsin
dakika dur abi, bir dakika dur, bir
versin.
garibanlar.
şey abi bak, birincisi komik değil. İkincisi hesabın güzel diye hava atma, tamam mı bize? Bizim de hesaplarımız kendimize göre güzel.
Ben hesabımla artistlik yapmıyorum abim. Sen oyuncu değilsin.
Ne abi, 7 kilo almışım, daha ne yapayım ben yani? Daha ne yapabilirim?
Abim ben sana 11 kilo al dedim. Bak 11 kilo al dedim. Ben senin kıyafetinle dalga geçmeye başlarsam üf.
E tamam da yani bot durmadım, bir şey vurmadım abi.
Abim 5 kişi bottu lan zaten.
Ne botu abi, hepsi gerçek adam ya.
Saydım. İlk atladığımız yerde dedim ki sana 2 leş al arabaya bindireyim. Onu bile beceremedin. Ayağın yeri değmeden öldün.
Abi silah bulamadım ki.
Bugün mü indirdin oyunu? Doğruyu söyle hadi, dışlamayacağız.
Abi bir dakika, sen hesabına ne kadar iş yaptın para yani, aldın mı, ne yaptın yani, sen niye böyle dalga geçiyorsun, ben onu anlamadım. Oğlum yok tamam he.
Kardeşim ben.
Arabanla hava atıyorsun yok.
Sorun yok.
Sarı mumya seti bulmuşsun bir tane, vermiyor yani. Bize verseydin çok mu diyor yani, bir tane mumya setini çok mu gördün?
Bak bir maçlık paylaştım, hadi giy. Sana da paylaştım Emir.
Ya biz de bir bakayım bir onu satayım.
Yüklükten giy.
Oo Emir Emir Emir.
Hadi giyin giyin. Garibanlar sevinsin.
Emir itfaiye seti var ama var.
Giyin giyin.
Bir dakika. Oo enfeksiyon diyor lan, ben enfeksiyonu giyeceğim. Bir dakika.
Daha adını söyleyeyim.
Abi enfeksiyon değil mi bu iş ya?
<laughs> Çocuk heyecan yaptı, az daha çarpılacaktı.
Sarı enfeksiyon seti. Emir sesin gelmiyor Emir.
Emir şu an heyecandan küçük dilini yuttu.
Abi sen niye benimle dalga geçiyorsun ki pelteyim diye, onu anlamadım.
Ne dalgası kardeşim, ben sevin diye sana paylaştım bile. Bir maç zevkini al, fotoğraftan çekineceksin çekin. Ondan sonra hadi uza.
Ne dedi kanka sana ne dedi? Sana ne dedi? Bana söylesene bir kanka ne dedi?
Kanka peltekliğime dalga geçti.
Abi yatırırım yere bak seni. Yatırırım yere batırırım şeye.
Ya daha konuşamıyor. İki cümleyi bir araya getiremiyorsunuz ya.
Aynen abim. Aynen abi. Niye heyecan yapıyorsun Emir? Bak konuşamıyorsun ha.
Abi ben senin yanına gelmedim. Ben Pink ablanın yanına geldim. Sen kimsin?
Piç abla.
Şurada 500 destansı oldun diye hava mı
Kardeşim.
Ya Fatih şunlara bir emoji
atıyorsun?
Piç abla.
yap da kendilerine gelsinler.
Piç abla.
Ne dedin ne dedin? Bak bak.
Piç abla mı?
Bak.
Pink abla, pink.
At yalanını
Bak kendi gibi ya.
Saygısızsın oğlum sen.
Piç abla başka mumya var mı piç abla?
Hem gariban hem saygısız.
Burada bir şey yok.
Aa, lan ne saygısı ben pardon.
Hadi hadi. Hadi gidin hadi.
Hiçbir pardon özür dilerim abla, Pink diyecektim ismini. Abi ne sabahtan beri arabanla hava atıyorsun, setinle
Böyle şey mi olur lan?
Bye.
hava atıyorsun.
Evet.
Ya ben bir şey demedim, sen bana tutmuşsun saygısız diyorsun abi sabahtan beri bizi aşağı.
Ya biz paramızı hava atıyoruz diye küfür yemek zorunda mıyız?
Paranla hava atma o zaman sen de. Bizim
Sen de at o zaman. Sen de çok çalış. Sen de at. Yapamıyorsan sus o zaman.
Atarım atarım. Benim de babamın Şahin'i var. Hayırdır? Benim de babamın Şahin'i var.
At hadi.
Var mı senin araban?
Emir şu Tofaş'ı al gelsene kanka.
<laughs> Ya senin babanın ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Tofaş'ı al gel. Tofaş'ı al gel.
Senin babanın Şahin'in arkasında seni var ya düdükleyeyim Emir.
Ayıp oluyor hocam.
Bir dakika dur, atma bir bekle. Bir dakika dur.
Ya uza.
Dur. Ya Emir bir çek kanka onların yanına ya. Kanka silmeden çabuk git, çabuk git.
Ha,
Abi atmasana. Atma be.
Allah Allah.
Arıyorsun. Nasıl yüzsüzlük?
Atma be. Bak bir şey diyeyim mi?
Piç abla, piç abla, piç abla.
Bu akşam adres ver.
Özür dilerim piç abla.
Adres ver, bu akşam Tofaş'a sizin kapının önünde yanlamazsam adam değilim.
<laughs> Kafa yerim ya.
Ya çocuk ya.
Kimin kafasını yersin abi?
Gel lan. Gel emoji gel.
Sen benimkini gel hadi.
Emoji gel oğlum. Bir dakika kanka, nerede bu benim emojim, nerede? Bulamıyorum bak kanka. O kadar
Lan o kanka bende olan emoji bunda imkansız yoktur bu arada. Bende olan emoji bunda imkansız yoktur.
çok emojim var ki bulamıyorum kanka. Ha buldum. Gel.
Al. Yap hadi.
Bir tane emojiyle hava atıyor.
Yap hadi.
Al.
Onlar zaten 5 şeyden emojiden sonra ne yapacaksın? Al.
Al.
Al. Bu arada onlar var da girmeye üşeniyorum, anladın mı?
Emir iki tane sen yap. Emir iki tane sen yap. Emir iki tane sen yap. Emir Emir Emir. Bende bir tane kaldı.
Ne oldu, bitti mi abim?
Kanka dur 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 dur.
Dur bir dakika.
Al al lan, var mı lan sende?
Bitti. Emojileri bitti.
Var mı sende? Var mı sende?
Garibanların.
Ha, al.
Of.
Var mı? Yap hadi.
Kafayı yiyeceğim ya.
Varsa yap hadi. Varsa yap hadi.
Al al.
O mu? O mu?
Sigara içiyorum şu anda, yüklüğe giremem.
Al.
Al.
Al abim. Al abisinin gülü.
Al lan al.
Oo.
Al lan.
Onunu satıyor.
Aile abisinin hesabıyla gelmiş.
Al lan o zaman. Al lan hadi. Al al al. Bunu yapsana. Bunu yapsana. Bunu yapsana.
Al abim.
<laughs>
O ne lan? O ne lan?
Al abim.
Oğlum oğlum. Al al. Al.
Al abisinin gülü.
Yat yere tamam, yat yere şöyle yapacağız. Sen tüm emojilerini yap, tamam mı? Sen de olup ben de olmayan varsa ben hesabımı sana vereceğim.
Dur yapayım o zaman. Şunlardan yapayım mı sana?
Yap hadi.
Senin denginde.
Yap bakayım. Yap hadi.
Şunlar filan.
Yapsana yapsana.
Şunlar filan senin denginde.
La oğlum bunları yapsana.
Emir, Emir, Emir bir çeksene Emir.
Bunları yap. Şunları yap.
Emir şey çeksene kanka. Çok konuşuyor. Çeksene. Vallahi ben dayanamıyorum.
O zaman bir saniye. Aynen.
Ne çekecek?
Çok konuştu hak etti kanka.
31 mi?
Aynen. Tam yüzüne karşı çekeceğim. Bak hazır mısın? Bak bak.
Yeter mi kanka bu sana?
<laughs>
Ha, bende de var Firavun.
He, 500 destansı var mı?
Firavun var da çerçeve var mı? Şu benim giydiğim çerçeve var mı sende?
Bape var mı?
<laughs>
Bape var mı? 500 çerçeve var mı?
Az, o da az kaldı kardeşim.
He ya ne oğlum, niye küfür ediyorsun terbiyesiz?
Şu anda o da az kaldı kardeşim.
Var mı? Piç abla sen niye sustun?
Bape var mı? He?
Piç abla.
Ara bakayım. Tamam bir dakika, Firavun var. Bu var mı?
Üstün fenomen diyor.
Bu var mı?
Amına koydu.
Susturdunuz.
Bu var mı?
Ananı s**.
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Tezgah bu Fatih, tezgaha geldik.
Şu var kardeşim.
Bu var mı? O var bizde.
Tamam sen düş.
Onlar var zaten bizde.
Peki 2023 Türkiye Dünya Şampiyonluk var mı popülerlikte?
Ne oldu?
Kardeşim size şu var mı?
Ne var mı bakayım hangisi o?
Şu var mı?
Ya bak bak oldu kanka. Kanka Allah için gitsene, bir kere daha git silmeden.
Korkak ya.
Oğlum bu kadar korkma lan, korkma.
Çoluk çocuk
Az adam ol lan.
Tamam
eğlendirecek
Az adam ol lan.
kardeşim.
değiliz.
Bu kadar
Hadi.
TRNO1 sizsiniz.
korkma.
Aynen kardeşim.
Bu kadar korkma oğlum işte.
Aynen.
Kızın yanında böyle rezil ederiz seni işte. Böyle emojide de yenilirsin.
Adam olsan takımdan atmaz.
TRNO1 sizsiniz.
Ya ne oldu?
TRNO1 sensin aynen.
Sen de TRNO bir karısın.
Tamam yat yere şimdi. Karı yat yere karı.
Ağlamayın oğlum, ağlamayın.
Karı yat. Biz sen ağlıyorsun lan, biz mi
Ağlamayın.
Böyle yatırırım yere.
ağlıyoruz?
Yeter ulan.
Emir oyunda leş alamıyordun lan bot. Gelip
O
<laughs>
burada erkek mi oldun?
oyunda la oğlum sen de oyunda şu araba var mı sende?
He botçuk.
Araba var mı diyordun? Gel araba kapıştıralım hadi araba kapıştıralım.
Hadi gel araba kapışarak gel.
<laughs>
İş. Lan 5 dakika önce oyunda yalvarıyordun abi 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 niyeyim abi diyordun.
Lan gel engelli
Ya troll yaptık oğlum, troll
Ne oldu?
engelli.
çektik oğlum, troll çektik, video için çektik.
Ne oldu oğlum?
Senle dalga geçtik. Senle taşak geçtik biz taşak.
Senle dalga geçtik oğlum, dalga dalga. Daha sen abi dememizde mi kaldın?
Biraz önce abi çekiyordun lan.
Abiler kurabiye oldu.
Kanka buna başlık buldum ben.
Abiler kurabiye oldu. Oğlum.
Abiler patates oldu.
Abiler kurabiye çıktı ya kardeş.
Niye gay gibi konuşuyorsun? Niye gay gibi konuşuyorsun kardeşim sen?
Sofraya meze oldu. Ay ben giyeyim zaten salak.
Belli oluyor zaten.
Lan lan ya madem param var,
Hadi gidin sikmeden.
Mı?
madem param var git kendine bir 10 level klan al lan. 5 level klanla mı geziyorsun?
<laughs> Gariba.
5 mi?
<laughs>
Veren 8 seviye.
Lan ne oldu bir dakika, sen niye küfür etmeye başladın? Zoruna mı gitti ha? Ne, hadi gel.
Ağlıyor la ağlıyor
Ya
Hadi gel hadi.
elleme ya
Siz ne
zoruma gittiği yok oğlum.
ağlıyor.
diyorsunuz? Siz de saygısızsınız.
Burada velet savaşı yapıyorsunuz.
Velet savaşı mı?
Velet savaşı mı? Oğlum iki tane hava yardımlı arabanla bana artistik taslıyordun, ne oldu?
Ama biraz önce de o hava yardımlı arabaya binmek için alacaktın abim, ne oldu?
Ben de yanlış anlamazsan 44 tane spor araba var ya. Senin hesapla kapı kapıya takas yaparım arabaları.
Ama işte kardeşim benden sana ne diyorum? Gelip alacaktın. Ne oldu?
O video içindi kardeşim o.
Oğlum niye küfürlü konuş?
Abi iki leş al.
Niye küfürlü konuşuyorsun?
Ya kanka gel bu küfürlü.
Tamam niye küfürlü konuşuyorsun?
Emir çık çık, bu küfürlü konuşmaya başladı kanka. Neyse ki.
Ya çıkın gidin korun ya.
Ya
Sizle
Fatih dengemiz
küfür etme lan
mi uğraşacağım lan?
Ağlama
eğlendirdi
gerizekalı.
fukara.
ya.
Kanka ne çok küfür etmeye başladı ya.
Harbi gariban kanka. Gariban ya. Başka bir şey değil.
Biz yaptık mı kanka yapacağımızı?
Göreceğini gördü o kanka.
<laughs> Kızın yanında rezil oldu.
Kız konuşamadı. Baksana dili tutuldu.
Kızın yanında rezil oldu kanka. Patates oldu kızın yanında. O var ya.
Hayır niye küfür ediyor ben onu çözemedim.
Ben de anlamadım ki kanka niye küfür ettiğini.
O değil maçta Firavun çantası kalmış bende biliyor musun? Arkamda Firavun çantası kalmış.
Yemin et.
İnşallah görmezler diye. He.
<laughs> Kanka.
İnşallah görmezler diye uğraşıyordum.
Atsaydın çantayı yere atsaydın.
Görmediler la. Lan mal görse de anlamaz zaten.
<laughs> Neyse gençler, videoyu vallahi 10 numara bence video çıktı. Siz de izlerken bayağı bir keyif alırsınız. Hele o sonlar var ya beni bitirdi. Orada var ya gülme krizine girdim yemin ederim. Çok güzel bir videoydu. Eğlenceli bir videoydu. Umarım videoya beğeni atarsınız, yorum atarsınız. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsınız kardeşlerim. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.